O nedir? Tekamül zaten bu. Yani senin tekamülünü durduran, senin tekamülünü yavaşlatan süreç sadece arkadaşlar sadece zihinsel bir şey değildir. Buna e, siz e, metabolik olarak da hazırlanmanız için helal yemek, helal içmek ki işte endüstriyel gıdaların tamamı, alkol, sigara bunların tamamı, bunların tamamı insanın beden titreşimini, beden frekansını kesinlikle düşüren olgular. Ve sadece aslında bu dünyada bize hem yasaklananları değerlendirdiğimizde hem de önerilen nasihatları değerlendirdiğimizde bilimin ışığından baktığımda ben şöyle görüyorum. Hedeflenen şey insanın tekamülünü çok daha rahat tamamlayabilmesi.
Evet.
Bu da günümüzde çok kullanılan bir tabir var ya, frekansın yükseleceği. Arkadaşlar müzik dinleyerek frekansınız yükselmiyor. <laughs> Yani bunun bir şeyi var, bunun bir vazgeçişleri var. Bazı şeylerden vazgeçeceksiniz. Hoş da olsa vazgeçeceksiniz. Hoşunuza da gitse vazgeçeceksiniz.
Evet, orada irade devreye giriyor.
Anlatabiliyor muyum? Fedakarlık. Aynen.
Evet. Peki biz e, konu başlığımız tezahürdü. Önce tezahür ne demek? Biraz onu açalım. Sonra hayallerimizi gerçekleştirebiliyor muyuz diye daha derinden girelim mi?
Ben hayallerimi neredeyse tamamını gerçekleştirmiş bir insanım.
Çok güzel. Kendinden de örnek verirsen daha güzel olacak.
Yani çok küçük yaşlarımda fark ettim bunu. Belki çocukluğumda da oluyordu da şu an e, anılarımda değil o.
Hı.
İlk on yedi on sekiz yaşında e, başladım.
Evet.
Hiç olmayacak bir şekilde bir şeye şahit oldum. Çok arzu ettiğim bir şeyi.
Hı.
Nasıl olabilir dedim. Yani, yani olamaz bir şey ve oldu.
Evet.
E, ve ondan sonra herhalde ben buna dikkat etmeye başladım. Hani algıda seçicilik vardır ya. Zaten siz bir kere bunun farkına vardığınız zaman algıda seçicilik başlıyor.
Evet.
Ondan sonra hayatımda birçok dönemde gerçekten çok böyle kalp ile istediğim şeylerin önümde zuhur ettiğini gördüm. Şahit oldum buna.
Hı.
Sonrasında o dönem zaten e, fizik eğitimi başlamıştı falan ama bu konularda daha çok derinleşmemin sebebi hem ailemden gelen tasavvuf bilgisi hem de eş zamanlı felsefe okuyordum zaten. E onların hepsinin bir araya gelmesi diyelim. Gerçekten hayallerini e, çok gerçekleştirmiş bir insanım. Ama öyle böyle değil. Ve e, tabii yaşla birlikte olgunluk da gelip sistemi daha iyi hissettiğiniz zaman olmayan şeylere de, ki benim bütün arkadaşlarım bilir, dostlarım, eğitimimdekiler bile bilir, olmayanlara da hiçbir şekilde böyle nasıl anlatayım, ne bozulurum, ne üzülürüm.
Hı.
Kesinlikle hani sadece olanlara sevinmek değil burada marifet. Marifet aslında o çok arzu ettiğinin olmadığında da bunun da ardında vardır Rabbim bir e, sebep deyip beklemeye çekilmek. Bu çok önemli. Ki insanlar aslında hani Kur'an'da diyor ya, size diyor mal veririz diyor, imtihandandır. Sizden diyor alırız diyor, o da imtihandandır. Yani hem alırken seni sınıyor hem verirken sınıyor. Yani bollukta da sınanıyorsun, yoklukta da sınanıyorsun.
Evet.
Peki o zaman neyle sınanıyoruz? Verdiğimiz tepkilerle sınanıyoruz. Yani Allah bana verirken çok şükür Allah'ım sen verdin.
Evet.
E peki vermediği zaman bunun ardında vardır bir hikmet deyip ben mesela gözleme çekiliyorum, biliyor musun? Ve bana cevabı er geç geliyor. O yüzden mesela eğitimlerimde hep diyorum ki muhakkak düşünün. Şöyle bir geçmişe şöyle bir projeksiyon yapın. Mesela vaktinde e, isteyip olmayan veya yarım kalan herhangi bir şeyinizin yıllar geçtikten sonra kendi kendinize onu bir seyredin ve bugününüze bakın. Ya iyi ki olmamış, bak o olmadığı için bugün bu.
İyi ki olmamış diyorsun. Evet. Ben çok, çok seviyorum.
Bunu her insan, değil mi? Yani işte bunu
Evet, çok seviyorum. Allah'ım böyle dua edip de olsun diye istediğimi sonra yıllar ya da günler geçtikten sonra görüyorsun ya istediğine layık olmadığını. İyi ki dedim, şükürler olsun Rabbim dedim, iyi ki olmamış.
tabii. Çünkü Allah ne diyor? Size her şer görenin ardında, görünenin ardında bir hayır vardır ve diyor hiçbiriniz siz kendiniz için saklanan müjdeyi bilemezsiniz diyor ya. O zaman demek ki işte burada demin anlattığım şey Allah'tan emin olmak ve tevekkülde beklemek.
Evet,
Hani oldu çok şükür, olmadı da çok şükür. Olmadı da çok şükür, değil mi?
evet.
Buraya gelmek çok, çok önemli. Şimdi tezahür kelimesini evet çok konuşmak istiyorum. Neden? Biraz e, yanlış yorumlanıyor. Biraz e, suyu çıkarıldı. E, biraz <laughs> deforme edildi kelime. Şimdi ben kelimelerin etimolojik yapılarıyla da çok ilgilenirim. E, oldukça da iyi Farsça bilirim.
E, muhakkak benim işte kaynaklarım da var. İşte el müfredatlar bilmem neler falan. Bir kelimeyi pratik hayatta kullandığımız gibi e, düşünürsek yanılgıya düşüyoruz bu tip kelimeleri. Hani biz günlük hayatta tezahürü şöyle kullanıyoruz. Çoğunluk şöyle anlıyor. Aa, hayalimizi tezahür ediyoruz, hayalimizi yaratıyoruz gibi anlıyor bunu. Ama tezahür kelimesi bu değil. Tezahür zuhur etmekten gelen bir kelime ve zuhur etmenin anlamı tam olarak şu ki çok dikkatli dinleyin burayı. Bak, belirsiz iken, yani benim frekans alanımda değilken, tercümesi bu. Benim frekans alanımda bana görünür değil iken, yani belirsiz iken ama var. Var iken ama bana belirsiz. Burası çok önemli. Bana belirli hale gelen, yani benim görüşümün frekans alanına gelen ve bana görünür olan demektir. Yani belirsizken beliren ama belirirken buradaki yaratıma sen sahip değilsin. O zaten var. İşte tam konuşmanın başında hani dedik ya, hayallerimizin sahibi biz miyiz? Bizim bütün hayallerimiz ve rüyalarımız dahi levh-i mahfuzda kayıtlı. O zaman levh-i mahfuzda hayal boyutunda var olanın bize zuhur etmesi, yani bize görünüyor olması. Ama o zaten var. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
İnsan yoktan var edemez. Yoktan var etmek yalnızca Cenab-ı Hakk'a aittir. İnsan Allah'ın yoktan hayal boyutunda, hayal aleminde frekans olarak yarattıklarının şehadet aleminde zuhurunu yaratandır. Yani bu ayrımı gerçekten dikkat etmek lazım. Çünkü günümüzde bir takım böyle öğretilerle insanlara sürekli hayallerimizi yaratıyoruz, hayallerimizi, hayallerimizi yaratmıyoruz. O hayaller bizim kendi e, potansiyelimizde var ama bizim potansiyelimizde çoklu olasılıklar var. İşte hangisinin zuhur edeceğini, bize görünür olacağını biz bilmiyoruz. Ama orada da tabii bir şey var, yani bizim orada hangisinin bize zuhur edeceğine dair bizim de orada bir etkimiz var. İşte bu etki ne biliyor musunuz? O etki e, şey, insanın hakikaten, hani o deminden beri konuştuğumuz durum var ya, insanın içinde bulunduğu algı, insanın içinde bulunduğu bilinç hali, insanın e, bugünkü terminolojide frekans alanı. Bu neyse onu algılıyor. Mesela çift yarık deneyi var biliyorsun.
Ee, evet, süperpozisyon hali, doğru.
Evet.
Şimdi tam oraya gelecektim. Çift yarık deneyinde ki laboratuvar şartlarında kuantum fiziğinin laboratuvar şartlarında gözlemlenmiş bir deneyidir ki çok önemlidir. Dünya bilim tarihini sarmış, sarsmıştır. Orada esas olarak görünen şey şudur. Dünyayı sarsan şey şu. Bir elektronun süperpozisyonda olduğu, yani içinde aslında birçok birçok olasılık taşıdığı ama bunlardan sadece bir tanesi insana zuhur ediyor. Orada yaratım gene yok. Sana görünür oluyor. Peki hangisi bana görünür olacak? Şimdi içinde diyelim ki yüzlerce olasılık mevcut. İşte kader dediğimiz şey de bu zaten. Bu potansiyellerin içinden hangisi bana zuhur edecek? İşte o bana bağlı. Bu, bu bana bağlı. İşte birisi demiş ki e, çok güzelsin şey. <laughs> Dinlendim arkadaşlar.
Evet, çok güzelsin.
Hayır.
Bence de doğru söylemiş.
Şey, üç kitap yazdım. Arkadaşlar çok yorulmuştum. İki buçuk yıldan sonra ilk defa dinleniyorum. Ondandır. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Peki, e, aslında burada söylemek istediğim bizim frekansımız yani e, yükseldikçe, irademiz, şuurumuz arttıkça aslında gözlenen gözlemci kısmındaki ayrımlar oluyor değil mi?
Heh. Evet. Evet. Aynen. Evet.
Peki tam burada cüzi irade ile külli iradeye girelim.
Aynen.
Ne kadar cüzi irademiz var, ne kadar külli irademiz irade var?
Yani bak, hatta ben bunu kitaplarımda şöyle bir örnekle veriyorum. Ee, bilgisayarda eskiden e, sayfayı oluştururken değil mi, oradaki olasılıklardan seçip bir sayfa görünürlüğü falan yapıyorsunuz. Aslında hala her şey öyle, biliyor musun? Yani biz seçim yaptığımızı zannediyoruz ama seçim seçimlerimiz Allah'ın levh-i mahfuz yazılarıyla sınırlı. Öyle değil mi? Yani biz yoktan bir şey yaratabilir miyiz?
Aslında şöyle mi anlamalıyız? Ben anlıyorum da dostlarımız da daha anlaşılır olsun diye. Var olan şeyi aslında yokmuş da biz hayal ediyoruz, var ediyoruz mu zannını yaşıyoruz.
Bak, Hazreti Ömer'le ilgili bir hikaye anlatacağım. Çok güzel. Aslında bütün bunlara da çok güzel cevap oluyor. İşte İslam ordularının başında Şam'a doğru girecekler. Fakat bir şey geliyor, e, haber geliyor. Diyorlar ki Şam'da salgın bir hastalık var, girmeyin buraya diyorlar.
Ee, öyle olunca e, Ömer durduruyor, Hazreti Ömer orduyu. Orada müşriklerden biri dalga geçiyor ona. Diyor ki e, hayırdır ya Ömer diyor, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Hazreti Ömer cevap veriyor. Diyor ki evet diyor. Allah'ın yarattığı bir kaderden Allah'ın yarattığı diğer kadere kaçıyor. İşte seçim dediğimiz, yani e, özgür seçim dediğimiz şey de Allah'ın yarattığı tüm kader potansiyelleri içindendir ancak. Anlatabiliyor muyum? Siz size yazılı olandan başka bir şey seçemezsiniz. Çok açık ve net bir ayet var. Çok net. Diyor ki alemlerin Rabbi Cenab-ı Hak dilemedikçe siz dileyemezsiniz diyor. Bak hiç yoruma bile açık değil bu ayet, öyle değil mi? Şimdi buradan yola çıkarak ben istiyorum, ben istedim değil. Allah bunu bana layık gördü. O diledi, ben bana duyurdu. Yani ben öyle diyorum mesela kendi hayatımda. Cenab-ı Hak murad etti, bana da nasip etti. Ee, işte yazdım, kitaplarım oldu. O istemezse ben yapamam. O istemezse hani yaprak düşmezmiş diyoruz ama bak şimdi bunu kabul ediyoruz. Ama o istemezse yaprak düşmüyor da, ama peki o Allah'ın senin üzerindeki iradesini niye kabullenmekte zorlanıyorsun ki? En tepede kesinlikle külli irade var. E, cüzi irade tamamen insan algılarına ait bir illüzyon. Sadece teoloji veya e, ilahi metinlerden okumayalım. Bugün Benjamin Libet diye çok önemli tarihi geçmiş bir nörofizyoloji alanından yapılan bir deney var, tamam mı? Ki bundan sonra zaten birçok deney yapılıyor. Bu deneyde e, denekler üzerinde karar verme mekanizması ne şekilde işliyor diye bir müthiş bir bilimsel deneydir. Ve çıkan sonuç şudur. Deneklerin karar verme anından en erken üç yüz yirmi iki saniye, milisaniye, en uzun da beş altı saniye öncesinde nöronlara bilgi ateşlendiği gözüküyor. Ve bu deneyi yapan bilim insanları diyorlar ki bu bilginin nereden geldiği bilinmiyor. Yani denek kendi özgür iradesiyle parmağını kaldırdığını zannediyor ama o kararı vermeden minimum üç yüz yirmi iki saniye önce nöronlara bir bilgi ateşlemesi gözüküyor. E bu nereden?
Şimdi bunlar bilimsel veriler. O yüzden artık nörofizyoloji alanında yapılan tüm bu çalışmalarla artık deniyor ki yani e, özgür irade ben seçiyorum bir zannımız aslında. Aslında herkes, her insan tüm olasılıkları ile yazılmış olan hayat dediğimiz bu senaryonun içinde görmesi gerektiğini görüyor diye düşünüyorum. Ben kalbim, kendi kalbimle ve bilgilerimle bir e, cüzi iradeye bu alanda inanmıyorum.
Peki.